Sana 5 dakika süre veriyoruz. Bul ve getir.
Çünkü sonra okula gitmem lazım.
Beni artık bu odada lütfen yalnız bırakır mısınız? Birazdan bulurum ben onu. Bulurum. Ah. Ah, ay, ah, ah, ah. Sihirli ayna. Ben SDDK Başkanı Ferit. Benim bütün sihirli güçlerime dayanarak Duman'ın nerede olduğunu bul hemen.
Çok acıktım ya. Bunlar da çiğ çiğ yenmez ki. Başka yiyecek de bir şey yok.
Yes. İğrenç. Al Selda.
Ya birbirimizi bir daha hiç göremeyeceğiz sandım ha.
Canım kardeşim bir tane.
Gördün mü? Kadın düşkünlüğü başına ne işler açtı.
Ya artık tanımadığın birinin yanına gitmezsin.
Vallahi neye uğradığımı şaşırdım ya. Kadın beni Belgrad ormanına götürdü. Öpüştü, koklaştı.
Ay.
Bana sıcak aşk sözcükleri bile fısıldadı. Sonra da ortalıktan toz oldu. Şu canım aslan Ferit'im olmasa, gelip yardım etmese ömrümün bundan sonra herhalde sokak kedisi olarak geçirecektim.
Yalnız O Ferit değil.
O Feride.
Ne?
Kadın kılığına girmiş Selda'yı da seni de kandıran bir sahtekar.
Nasıl? Dersini aldın mı meleğim? Bundan sonra her cicim diyen kokoşun peşinden koşmazsın.
Seni tırmık tırmık lime lime edeceğim Ferit.
Dur, dur Yapma.
gel, gel. Bak kaçma, gel buraya.
dur, yapma, Dumancığım dur.
Selim. Selim.
Tuğçe.
Selim. Ya hala erkek arkadaşım olduğuna inanamıyorum.
Artık inansan iyi edersin. Bak el eleyiz.
Ya hele Ayşegül'ün bana destek çıkmasını aklım hiç mi hiç almıyor.
Neden olmasın ki? Ayşegül çok iyi bir kız.
Ya hep bana gıcık oluyordu. Senin yüzünden hep bana kıl davranıyordu.
Bence sana öyle gelmiştir.
Ya Selim unutmuş gibi yapma. Ya kaç kez senin yanında bana neler söyledi. Acaba diyorum.
Ne diyorsun? Hı.
<laughs> Acaba diyorum sen ona geri dönesin diye, burnun sürtsün diye mi böyle çıkmamızı umursamamış gibi davranıyor ha? Ya çünkü Ayşegül aptal değildir. Bu bir strateji olabilir.
O iş artık benim için bitti.
<laughs>
Ayşegül diye biri benim için yok. Sadece sen varsın.
Yalan gibi, rüya gibi. Hayatımda en çok istediğim şey senin bana aşık olmandı. Hatta uf, ne bileyim ya, uf, şaka gibi. Ya.
Tuğçe.
Ne?
Ben seni seviyorum. Tamam?
Ayrıca benim için bronzlaşman da hoşuma gitmedi değil.
Ya gerçekten mi? Yani beni ilk gördüğünde söylediklerin gerçek değil miydi?
Hı hı. Hı hı, değildi.
Ay! Selim.
Ceren! Allah'ım! Allah'ım kör et beni!
Niye?
Gördüklerimden sonra kör olmak istiyorum!
Canım! Sen bu kadar sakarken bence bir de kör olma.
Ceren! Selim Tuğçe'yi
öptü. Ne? Hadi canım.
Vallahi billahi Toygar'ın üzerine yemin ederim. Arka bahçede el ele tutuşuyorlar.
Ayşegül orada mı?
Hayır.
Nasıl hayır?
Evet. Ya el eleler, diz dizeler, göz gözeler, dudak dudağlar. Ceren.
Ama yani artık gerçekten bu işin tadı kaçmaya başladı ya. Ya da biz Selim'i yanlış mı tanıdık, ne yaptık? Ya bu gerçekten o salağa aşık mı oldu?
Galiba.
Hanımlar, özel mi konuşuyordunuz?
Toygar. Toygar. Olağanüstü hal durumları var. Toygar.
Çifte kumrular arka bahçede öpüşüyorlarmış.
Hadi. Ne diyorsun?
Vallahi.
Tamam Rüya Hanım, tamam. Tamam, biz gidip bakalım.
Hadi. Metin olmamız lazım.
Evet arkadaşım.
Ya inanmıyorum ya. Ben şimdi Ferit'le mi öpüştüm, koklaştım? Ya kusacağım, kendimi fena hissediyorum.
Ay Dumancığım, bundan sonra seçtiğin kadınlara dikkat edersin.
Ay ya şimdi siz Ferit'i unutun. Sıra Ayşegül'ün sorununda. Ne yapacağız?
Ya kitabı iyice araştırdım. Bakmadığım yeri kalmadı ama kurtarma sihri falan yok.
Ya elinize kapı gibi bir fırsat geçmiş, hala ne yapacağınızı düşünüyorsunuz. Gözünüzü açın biraz, şans ayağınıza kadar geldi.
Sen ne diyorsun Duman?
Şşt, Ayşegül geliyor.
Üf, ya okula geç kaldım. Ya normal yöntemlerle de gidemem. En iyisi sihirle gideyim.
İyi, sen git. Ben gelirim.
Sen gelmiyor musun?
Evde yapacağım küçük bir işim var. Ondan sonra gelirim.
Ha tamam, o zaman okulda görüşürüz. Halacığım sana da iyi işler. Ben okuldan sonra uğrayacağım.
Tamam canım. Görüşürüz.
Bakalım bizimkiler neredeler? Demek aşıkları gözetliyorsunuz ha? Sizi gidi röntgenciler sizi.
Gel Selda gel.
Ne var, ne oldu? Niye çağırdın beni?
Ferit'i çağıracağız.
Niye?
Ayşegül'ün yaptığı unutma sihrini etkisiz hale getirmesi için Ferit'ten yardım isteyeceğiz.
Ferit'ten. Ayşegül'ün sihirli güçlerini sonsuza kadar elinden alır.
Alamaz. Bizim ona karşı çok büyük bir kozumuz var. Bir düşün.
Evet ya, ben nasıl düşünemedim bunu? Çok haklısın. Kendi kazdığı kuyuya kendi düşecek.
Ya.
Salak.
<laughs> Eğer bize bu iyiliği yapmazsa onu SDDK mahkemesine veririz.
Evet.
Dumana yaptıklarını unutmadık. Kadın kılığına girip onu kışkırttı. Sonra da ormanda yalnız başına bıraktı.
Evet. Evet ve böylece SDDK başkanlığından bile alınabilir.
Biz ondan güçlüyüz.
Evet.
Vakit bu kozumuzu kullanma vaktidir.
Hı?
Ne var, ne istiyorsunuz?
Buraya buyur.
Beni rahat bırakın.
Feritçim, tıpış tıpış buraya geleceksin ve bizim problemimizi çözeceksin.
Bir meseleniz varsa SDDK'ya başvurun, diğer vatandaşlar gibi kuyruğa girin.
Ama bizim acelemiz var Ferit Bey.
Ayrıca mevzumuz oraya başvuramayacak kadar karışık.
Bana bak, biriniz yanlış yaptıysa sorumluluk kabul etmem, haberiniz olsun. Benden yardım beklemeyin artık.
Yardım edeceksin.
Gel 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 gel. Ferit, bu bir emirdir. Deli Ferit, gel.
Aksi halde seni SDDK mahkemesine veririz ve sürüm sürüm süründürürüz.
Peki.
Gel, gel.
Okşuyor.
Evet. Ay. Ay inanmıyorum ya, saçlarını seviyor.
Baksana şuna ya Ceren. Hain.
Evet.
Iy, pis Selim pis. Bir daha suratına bakmayacağım onun pis.
Zaten en başından beri benim içimden bir ses diyordu. Bu çocuk Ayşegül'e layık değil, sen layıksın diyordu. Vallahi.
Çok tatlısın.
Ya arkadaşlar bir Ayşegül'dür tutturmuşsunuz gidiyorsunuz. Ne oluyor size ya? Ay ya rahat bıraksanıza şu güzelim aşıkları. Ya şuraya bakın yani kuş gibi tünemişsiniz şuraya. Utanmıyorsunuz değil mi?
Ayşegül Hanım, sadece sizin iyi olduğunuzdan biraz şüpheliyiz.
Bence de. Bir psikiyatriste falan gözüksen yani fena olmaz.
Of saçmalamayın. Yani Tuğçe'ye uyuz oluyorsunuz diye böyle şeyler yapmanıza gerek yok. Yani gördüğünüz gibi her insan değişebilir. <laughs> Baksanıza. Ayrıca onu savunuyorum diye bana cephe almanıza da gerek yok. Duydunuz. Hadi hadi. Hadi. Hadi rahat bırakalım şu güzelim aşıkları. Ay baksanıza ne kadar yakışıyorlar.
Hanımlar, hanımlar. Ya nasıl olur da Ayşegül'ün böyle bir sihiri yapmasına müsaade edersiniz?
Ay biz Ayşegül'e öyle bir sihir yok dedik ama o aramış bulmuş yapmış.
Yani çektiği acıyı kaldıramayacağını düşünmüş, böyle bir hata yapmış. Yapmış bir hata işte canım.
Ama bir hata yapmamış efendim, müsaadenizle üç hata birden yapmış. Bir, Selim'i unutmuş. İki, Selim'i unuttuğuna dair yaptığı o sihri unutmuş. Üç ve en fenası Selim'i Tuğçe'ye aşık etmiş.
Aa, o sayılmaz. Selim'i Tuğçe'ye aşık eden Ayşegül, geçmişini hatırlamayan Ayşegül olduğuna göre o zaten sayılmaz. İkincisi geçmişini hatırlamayan Ayşegül başka bir Ayşegül olduğuna göre sen bu sorunu çözdükten sonra zaten ceza alacak bir Ayşegül de olmayacak demektir.
Doğru. Yani şimdi biz bu durumu nasıl düzelteceğiz? Ne yapabilirsin?
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.